Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şu lifimi yapmıştım bilirsiniz. Bir de şöyle bir modelini yapmak istedim. Bu da çok güzel oldu. Sizlerle de paylaşmak istiyorum arkadaşlar. Denk de geldi. Ortaya bir tane şundan yapacağız. Tamamlanmış olacak. Bismillahirrahmanirrahim diyerek birlikte yapalım. Bu modeli hem daha basit oldu arkadaşlar, hem de çok gösterişli oldu. Şu ortayı da yapalım. Şöyle. İsterseniz siz yaparken ortadan başlayın, isterseniz kenarlardan başlayın. Şöyle göstererek yapayım. İki tane boşluk bırakıp direğe batacağız. Şimdi üç tane dolgu yapacağım. Bu direğimizin için üç tane dolgu yapacağız. Tığımızın üzerine bir tane ipimizi alacağız. İki kere de çekeceğiz. Şimdi yan direğe yine tığımızın üzerine bir tane ipimizi aldık. Bu ipleri de arada yok etmek istiyorum. Yine üç tane dolgu yapacağız. Şimdi şunları keselim. Tekniği daha önce anlatmıştım size arkadaşlar. O teknikle bir de bunu yaptım. Bunu da ben çok beğendim. Umarım siz de beğenirsiniz. Bundan da yapın. Şimdi şuraya dolgu yapacağız. Dolgularımız hep üçer tane arkadaşlar. Tığımızın üzerine de sadece bir tane ip alıp iki kere de çekeceğiz. Şimdi şuna dolgu yapacağız. Şöyle göstereyim. Aslında ortadan başlamak daha mantıklı olacaktır arkadaşlar. Çünkü çoğaldıkça tutması zorlaşıyor. Şimdi şu direğe yapacağız. Yan kenara.
Bu modelim çok farklı arkadaşlar. Ben daha önce hiçbir yerde görmedim. Eski bir model. Çok da beğenildi. Lifle ilgilenen arkadaşlar yaparsa satışta yapabilirler. Çünkü dediğim gibi çok da beğenilen bir model. Şöyle göstermek de istiyorum. Şimdi şuraya yapacağız. İsterseniz böyle ortadan başlayarak kenarlara doğru gidebilirsiniz. Daha da kolay olur. Ben kenarlardan başladım. Denk gelir mi ki, denk gelmezse başka bir şeyler uygulayayım diye. Denk de geldi. Alt kafesi arkadaşlar dediğim gibi otuz bire otuz bir, iki zincirli, aralarda iki, zincirde iki olacak şekilde yapacağız. Şimdi son arayı da yapalım. Birleştirip ipimizi koparalım. Şöyle hemen uçtan şöyle birleştiriyorum arkadaşlar. İpi kesip aralardan geçireceğim. Gerçekten de çok güzel oldu. İpi de şöyle göstereyim arkadaşlar. Önce şöyle üstlerden geçiriyorum. Daha sonra alttan ipi geçirmeden sakın dipten koparmayın. Çıkma ihtimali olur. Şimdi şöyle alttan ipimizi yok edeceğiz.
Şöyle göstereyim arkadaşlar, çok güzel oldu. Dediğim gibi çok beğenilen çok güzel bir lif. Bunu da bilirsiniz. Yapmıştım. Bu da bu modeli. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olup beğeni yapmanızı, yorum yapmanızı rica ediyorum. Takıldığınız yerlerde olursa bana ulaşın. Seve seve yardımcı olurum. Hayırlı günler arkadaşlar.